Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar ederek sevgili Habibi Edibine ümmet olma şerefiyle müşerref kılan Allahu Teala Hazretlerine salat ve selamda alemlere rahmet olarak gönderilen kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun âli ve ashabının üzerine olsun inşallah. Dünyanın ve ahiretin bütün güzellikleri buraya toplanarak Mevlamızın rahmetinin cem olmasına vesile olan saygıdeğer hocalarımız, sayın jüri üyeleri, siz değerli misafirlerimizin üzerine olsun. Fatih medreselerimizin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizlere İslam'da tesettür konusunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Allahu Teala Ahzab suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey Nebi Zişan, hanımlarına, kız çocuklarına ve müminlerin hanımlarına söyle, cilbaplarını yani çarşaflarını başlarından aşağı sarksınlar. Bu onların tanınması ve eziyet edilmemelerine daha uygundur. Rabbimiz bu ayeti kerimede mümin kadınlara örtünmeyi emretti. Bu örtünme nasıl olacak? Ne şekilde olacak? Bu konuların tafsilatını da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreneceğiz. Çünkü Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Kim Resulullah'a itaat ederse muhakkak Allah'a itaat etmiştir. O sallallahu aleyhi ve sellem neyi emrettiyse onu alın, neyi yasak ettiyse ondan kaçının. O sallallahu aleyhi ve sellem nefsinden konuşmaz. Ne söylerse vahiydir. Bu ayeti kerimelerde Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmemizi ve emirlerin tafsilatını kendisinden öğrenmemizi emrediyor.
Ümmü Seleme radıyallahu anha validemizden rivayet olunur ki, cilbap ayeti inince kadınlar meşru bir hacet için evden dışarı çıktıkları vakit zaman vakarlı ve ağırbaşlı hareket ederler, üzerlerine siyah elbise giyerlerdi. Tabiinden İshak isimli bir zat Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemizi ziyaret ederdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz onu her kabul edişinde güzelce örtünürdü. Halbuki o zat kör idi. Bir gün bu vaziyeti hissedince sordu. Ey müminlerin annesi, ben körüm, hiçbir şey göremiyorum. Benden ne mi saklanıyorsun? Hazreti Ayşe validemiz, sen beni göremiyorsun ama ben seni görüyorum buyurdu. Kıymetli Müslümanlar, cilbap ayeti indikten sonra Hazreti Ayşe validemiz kör bir kişinin karşısında dahi Allah'ımızın emri olan tesettür, tesettürden taviz vermiyor. Cilbap, beden, bedenin bütününü kaplayan, vücut hatlarını belli etmeyen Allah'ın emri, Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği İslam kadınının örtüsüdür. Yeri gelmişken bazı Müslüman kardeşlerimizin sıkça sormuş olduğu Kur'an-ı Kerim'de çarşaf geçiyor mu sorusuna açıklık getirelim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de çarşaf geçiyor. Çarşafın adresi ise Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayeti kerimesidir. Şayet bu ayeti kerime çarşaftan değil cilbaptan bahsedilmektedir denilirse şöyle açıklayabiliriz. Evet, ayette cilbap kelimesi geçmekte ve celabip diye zikrolunmaktadır. Celabip kelimesi cilbabın çoğuludur. Cilbap ise Türkçe'de çarşaf manasına gelir. Çarşaf kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Çünkü çarşaf kelimesi Farsça bir kelimedir. Kur'an-ı Kerim ise Arapça indirilmiştir. Tesettür, kadının mutlak manada Kurtuluş Savaşı'nda kullandığı en etkili silahıydı. Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'nin yeri çok önemlidir. Tarih bin dokuz yüz on beş. Bütün emperyalist güçler şuna inanmışlardı. Artık Osmanlı bitti, İslamiyet hakimiyetini kaybedecekti. Ama hayal kırıklığına uğradılar. Şanlı ecdadımız onlara Çanakkale geçilmez dedirtti.
Bu hayal kırıklığı çok sürmedi. on yedi sene sonra Çanakkale'yi geçtiler. Yıl bin dokuz yüz otuz iki. Dünya Güzellik Yarışması yapılıyor. Türkiye'den de Keriman Halis adında bir Türk kızını bu yarışmaya katılıyor. Netice, jüri dünya güzelini seçmek için oylama yapacakken başkan kürsüye çıkıyor. Ve dikkatinizi buraya çekmek istiyorum. Sayın jüri üyeleri, bugün burada Avrupa'nın ve Hristiyanlığın zaferini kutluyoruz. bin dört yüz senedir dünya üzerinde hakimiyetini sürdüren İslamiyet artık bitmiştir. Bir zamanlar Fransa'da oynanan dansa müdahalede bulunan Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu bugün burada çırılçıplak soyunmuş, kendisini bize beğendirmeye çalışıyor. Biz onu kraliçe ilan ediyoruz. Müslümanların geleceği böyle olması dileğiyle sözlerini bitiriyor. Halbuki İslam tarihinde ilk savaş Kaynuka Yahudileri ile tesettüre el uzattıkları için yapılmıştı. Tesettür var, İslam yeryüzüne hakim. Tesettür yok, İslam yok. Oysa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önceden bizi uyarmış, saçlarının topuzu belli olan kadınlar cennetin kokusunu alamayacaklar. Oysa cennetin kokusu beş yüz senelik yoldan alınır buyurdu. Yine bir gün Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz ağlıyor idi. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, ya Fatıma neden ağlıyorsun buyurdu. Ey babacığım, yarın ben vefat ettiğimde beni kefenleyecekler. Beni kefenledikleri vakit omuzumun genişliği, uzunluğu belli olacak. Bundan dolayı ağlıyorum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra kadınların beş kat kefen ile kefenlenmesini emretti. Ey ümmeti Muhammed'in hanımları, bizler yaşarken belli olan vücut hatlarımız için ağlayabiliyor muyuz? Kıymetli Müslümanlar, tesettürde Müslüman kadınların örneği Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma radıyallahu anhüme validelerimizdir. Tesettür Allah'ın emrine kayıtsız şartsız teslimiyetin göstergesidir. Tesettür kuvvetli bir iman ve hayanın neticesidir. Tesettür Müslüman bir kadına namaz ve oruç gibi farzdır. Tesettür ölümlü yalanın değil, ölümsüz hakikatin peşinde koşan kadınların bir ispatıdır. Tesettür Kadını sokak malı haline getirmek isteyenleri çıldırtan tek kelime. Tesettür, yirminci asrın cehaletine meydan okumanın ve bütün sapıklıklara dur demenin tek yolu. Tesettür, mümin kadının kalesidir. Giriniz, bütün dünya kadınları bu kalenin içerisine giriniz. Kurtuluşa eriniz. Beni dinleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm.